Futbol Arena'dan mutlu günler. Transfer dönemi başladı. Kuşkusuz taraftarların en merak ettiği konu transferler, takımlarının kimi alacağı. Bugün bu videoda tra- e, Trabzonspor'u konuşacağız. Biliyorsunuz Trabzonspor'dan erken bir hamle geldi. Hamsik transferi gerçekleşti. Şimdi hattımızda e, Nurgül Günaydın var. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi zaten ilk hamleyi yaptı Trabzon. Diğer hamleleri ne olacak?
Hı hı.
Aynı zamanda Hamsik transferinin detaylarını da iletelim izleyicilerimize.
Hı hı. Evet, ee, Kevser, sen de söylediğin gibi Trabzonspor bu sezon e, transferde en erken e, taraf oldu. Zira erken kalkan erken yol alır sözünden hareketle sanıyorum. Belki de geçmişte Trabzonspor'un e, bu konuda biraz geç yaşadığı sıkıntıları tekrar yaşamamak için e, öyle davrandı. Zira kamplarda oyuncuların e, henüz transfer edilmediği, yetişmediği, daha katıldığı dönemleri çok iyi hatırlıyoruz. Bu sezon gerçekten işte on Haziran'da başlayan transfer sezonuna belki de en erken Trabzonspor start verdi. Ee, çok uzun zamandır aslında Bruno Peres'le ilgileniyordu. Sonra işte ardından hemen Gervinho transferi, ikisini birlikte e, imza attırdı Trabzon'da. İki transferin ardından e, Marek Hamšík gibi e, bir dünya yıldızı e, dersek aslında yanılmış olmayız. E, Hamšík'le de e, Trabzonspor anlaştı. Zira oyuncu şu anda Avrupa Futbol Şampiyonası e, için milli takımda olduğu için e, Trabzon'a henüz gelemedi ama e, gerekli transfer için gerekli evrakları imzaladı ve anlaşma sağlandı. Zaten KAP'a da bildirildi. E, Hamšík Trabzonspor'la bir buçuk yıllık, e, iki yıllık kontrat imzaladı. E, bir buçuk milyon euro artı yedi yüz bin euro da imza parası e, alacak Trabzonspor'da. E, bana Hamšík gerçekten çok iyi bir transfer Trabzonspor için.
Tabii çok ses getirdi zaten.
E, o bölgede çok ses getirdi. O bölgede de çok ihtiyacı vardı. Yani işte Sosa'nın ayrılmasından sonra da e, orada orta sahada özellikle oyun kurucu işte e, bir lidere ihtiyacı vardı Trabzonspor'un. Belki e, e, eksikliğini de giderecek, e, hatta hücuma yönelik de bir oyuncu olduğu için Hamšík e, bana göre iki kat e, yararlı bir transfer oldu. E, beklentilerde fazla kendisine e, bunlar anlatıldı. E, hatta dün kendisi taraftar gönderdi. E, Hamšík'e e, taraftar anlatıldı, işte şehir hakkında bilgi verildi. E, işte çok güzel bir mesaj yayınladı. E, Hamšík'in Trabzonspor'a gelmesinde aslında e, Trabzonspor'un eski oyuncuları, Slovak oyuncu biliyorsunuz Hamšík. E, Trabzonspor'da daha önce oynamış üç oyuncu vardı işte Hubocan, Durica ve e, bir Durica ile birlikte bir oyuncumuz daha vardı. Adı şu anda aklıma gelmedi. Onların da çok önemliydi Trabzonspor için e, ve Hamşik de sanıyorum tereddütsüz bu teklifi kabul etti. E, zaman zaman eleştiriler geliyor işte yaşıyla alakalı, onu da hemen söyleyelim ama yani bir dünya yıldızını siz yirmi dokuz yaşında kırk milyon euro verip de bırakın Trabzonspor'u Türkiye'ye getiremezsiniz.
Peki, hı hı.
E, bana göre çok yerinde, çok nokta atış bir transfer oldu.
Hı hı. Peki diğer adımları neler olacak Trabzonspor'un?
Hı hı. Evet. Evet, Trabzonspor'da şimdi gözler e, son iki transferde, bir tanesi sol bek ve forvet. Bunların öncesinde uzun zamandır konuşulan e, Koita konusu var. Koita e, Kasımpaşa'nın sözleşmeli oyuncusuydu. O yüzden Trabzonspor girişim yapmadı. E, bununla ilgili birkaç e, sanırım haber çıktı ama onlar, onlar da kulüp tarafından zaten yalanlanmıştı. E, ne zamanki oyuncu serbest statüye düştü, e, daha sonra e, bir iki temasta bulunuldu oyuncuyla. Onunla ilgili de bir gelişme olabilir. Önümüzdeki günlerde Koita'da bilir. E, çünkü dediğim gibi oyuncu serbest statüde ve Kasımpaşa ile de sözleşmesi sona erdi. Şu anda e, Koita ile ilgili de bir gelişme yaşanabilir. Önümüzdeki hafta içinde açıklanabilir diye düşünüyorum. E, daha sonra sol bek transferi var Trabzonspor'un gündeminde. Bugün e, Trabzon'da da yerel gazetelerde de bizde de İspanya'nın Cadiz takımında oynayan yazdık. Yani ilgilenilen e, sol bek anlamındaki isim Espino ama tabii e, epey aşama kaydedildiğini, ilerleme kaydedildiğini öğrendik ama tabii sonuca e, olabilir de olmayabilir de, sonuca ne varılır mı varılmaz mı? Transfer bu çünkü. Bir anda masadan da kalkılabiliyor. Bunun en bariz örneğinde Cornelius yaşadı Trabzonspor. E, ve Sörloth konusu. Sörloth'ta e, Trabzonspor gerçekten çok güzel bir çalışma yaptı.
Evet.
Açıkçası rekora da imza attı. üç milyonu geçen bir e, sosyal medyadan paylaşımına e, yorum getirerek oyuncunun. E, dün bir haber e, taraftarı yeniden heyecanlandırdı. Bild, Alman e, Bild gazetesinin e, sosyal medya hesabından yapılan bir paylaşım. Sörloth'un e, takımda bu sezon düşünülmediği yönündeki paylaşım taraftarları yeniden heyecanlandırdı. Trabzonspor bu konuda beklemede. Eğer oyuncu tercihini Türkiye'den yana kullanırsa elbette ilk e, çalacakları kapı Trabzonspor. Çünkü oyuncu sözleşme e, transferleşirken sözleşmesine böyle bir madde konulmuştu. Trabzonspor e, yönetimi de e, Türkiye olası Türkiye transferinde de e, bordo mavi formayı giymesi için e, bütün e, limitleri de zorlayacaktır diye düşünüyorum.
Nasıl, nasıl bir madde konulmuştu? Orayı hatırlatalım.
Yani eğer Türkiye'ye Türkiye'ye dönmesi söz konusu olursa Leipzig önce Trabzonspor'la görüşecek. Oyuncuyu hani istiyor musunuz tekrar e, kiralanması, daha doğrusu kiralanması söz konusu zaman önce Trabzonspor'un kapısını çalmak zorunda.
Hı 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 hı.
E, Trabzonspor'un e, yapacağı, vereceği karar sonrası hani ben evet oyuncuyu tekrar kiralamak istiyorum derse Trabzonspor'un olacak. Eğer Trabzonspor yok hayır ben kiralamayı düşünmüyorum ya da kiralama bedeli çok yüksek düşünmüyorum dediği takdirde Türkiye'den farklı takımlar düşünme yapılabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama ilk tercih Trabzonspor olacak. Bu da Sörloth e, satılırken, transferi Leipzig'e gerçekleşirken yapılan e, sözleşme çok önemli bir madde. Ama oyuncu ben Almanya'da kariyerime devam etmek istiyorum ya da Avrupa'nın farklı bir takımında derse de tabii tercih onun. Şu anda e, beklenen süreç aşamada bu.
Peki. Teşekkür ederim. Evet, Nurgül Günaydın'la birlikte Trabzonspor transfer gündemini konuştuk.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.